Dünya Motokros Şampiyonası Cumhurbaşkanlığı himayesinde 31 Ağustos 4 Eylül'de düzenlenecek. Dünya Motokros'un en prestijli ilk 5 organizasyondan biri olduğunu belirten Uçar, ülkenin tanıtımı açısından bu organizasyonu önemsediklerini ifade etti. Uçar, Afyonkarahisar'da düzenlenecek Dünya Motokros Şampiyonası'nda 220 binin üzerinde motor tutkununun Türkiye'de ağırlamayı hedeflediklerini söyledi.
Önceki yıl en iyi parkur ödülünü almış olduk ve dünyanın en iyi motokros parkuruna sahibiz şu anda. Ve yine aynı şekilde en iyi altyapı ödülüne de sahip olduk ki Afyonkarahisar Valiliği, Afyonkarahisar Belediyesi bu konuda çok önemli yatırımlar yaptılar. Dünya standartlarında ne varsa biz her bir organizasyonda bir geliştirmeyle, bir üzerine ilavelerle dünya standartlarının üzerinde bir organizasyon çıkartıyoruz. Hem sportif performans açısından hem de altyapı açısından herkesin imrenerek baktığı ve ülkemizin yüz akı organizasyonlarından bir tanesi oldu. Biliyorsunuz uluslararası organizasyonlarda en önemli şey istikrar ve biz burada bir istikrarı yakalamış olduk. Sadece sportif performans açısından değil, yani etkinlikler, eğlenceler ve festival kapsamında yaptığımız bu organizasyonda da geçtiğimiz yıl 150 bin insanımızı orada misafir ettik. Gerek uluslararası yarışları takip ettiler ve gerekse festival etkinliklerine katılmak suretiyle hem ulusal hem uluslararası alanda çok büyük bir tanıtım faaliyetine de vesile olmuş olduk. Organizasyonumuzun en önemli aslında standardını belirleyen husus Cumhurbaşkanlığı himayesinde gerçekleştiriyor olmamız. Bu himaye belgesi bize çok büyük bir sorumluluk atfediyor ve biz de bu sorumluluk bilinci içerisinde organizasyonumuzu gerçekleştiriyoruz. Çünkü toplamda 180 ülkeye yayın yapılan bir organizasyon ve o gün itibariyle, yani Cuma, Cumartesi, Pazar itibariyle işte 1-4 Eylül arasında yapacağımız organizasyonda 86 ülkeye online bir şekilde canlı yayın gerçekleştiriliyor olacak ve toplamda geçtiğimiz yıl yaptığımız araştırmalar neticesinde medya planlaması ve tanıtım araştırmaları neticesinde geçtiğimiz yıl 220 milyon euroluk bir tanıtıma vesile oldu organizasyonumuz. Örnek vermek gerekirse Türkiye'nin her yerinde Afyonkarahisar yazdığımızda evet ulusal bir araştırmayla işte Afyonkarahisar'ın kendi özellikleri, valiliği, belediyesi, kaymağı, işte termal tesisleri, bunlar turistik olarak işte arama motorlarına çıkıyor ama Brezilya'da veya İtalya'da veya efendim Malta'da Afyonkarahisar yazdığımızda MXGP of Afyon, yani Dünya Motocross Şampiyonası olarak biliniyor. Bu da demek ki yani her yıl 1.4 milyar insana Afyonkarahisar ilimizi ve dolayısıyla da Türkiye'yi motocross organizasyonuyla duyurmuş oluyoruz, tanıtmış oluyoruz.
Bizim temeldeki en önemli hedeflerimizden bir tanesi, üzerine yani adım adım ilerlediğimiz hedeflerimizden bir tanesi bu organizasyonda podyum yapacak sporcular yetiştirmek. Evet, organizasyonu kusursuz bir şekilde yaptık ve bunu da tescil ettik ve ediyoruz. Her yıl organizasyon ödülü alıyoruz ama hayalimiz o ki Dünya Motokros Şampiyonası'nda tıpkı Toprak Razgatlıoğlu'nun Dünya Superbike yarışmasında, organizasyonda hep podyum yaptığı gibi, dünya şampiyonu olduğu gibi MXGP'de de, yani motocross'un zirve organizasyonunda da efendim işte hocalarımızdan, eğitmenlerimizden aldığımız destekle sporcularımızdan bir tanesi bu organizasyonda, bu etapta dünya birinciliğine ulaşsın. Temeldeki hedefimiz bu. Bununla ilgili bütün altyapı çalışmalarımızı, eğitim faaliyetlerimizi de yine Afyonkarahisar'da sürdürüyoruz. Çünkü Afyonkarahisar ilimizdeki motor sporları merkezi sadece organizasyon için kullanılan değil, eğitim amaçlı, kamp amaçlı kullanılan bir parkur haline geldi. Özellikle Afyonkarahisar Belediyesi'nin yapmış olduğu altyapı kurgulaması ve desteğiyle yılın neredeyse 12 ayı orada biz kamp, eğitim ve tanıtım faaliyetleri yürütüyoruz. İşte geçtiğimiz hafta Teknofest organizasyonunun en önemli kısmı Afyonkarahisar'da motocross parkurumuzun içerisindeki alanda gerçekleştirildi. Toplamda festival kapsamında da bu sene 8 tane çok önemli konserimiz, en popüler sanatçılarımızdan oluşan konserimiz yer alıyor olacak. Ve bu seneki hedefimiz de 220 binin üzerinde motor sporları gönüllüsünü bu alanda misafir etmek ve bu vesileyle hem ulusal hem uluslararası noktada ülkemizi çok güzel ve başarılı bir şekilde tanıtmak olacak.